Ben ateş yapıyorum.
Hmm, tamam. Ben de doğum günü pastası yapacağım. Ama bir şey söyleyeceğim.
Al.
Burada kutlayalım mı doğum gününü?
Doğum günü kutlayayım ama bize, bize çok için, tamam mı?
Tamam, çay da yaparız.
Evet.
Eh. Aa, şuradaki hamurun rengi değişmiş. Neyse. Ananas rengi şimdi. Hı, çıktı. Oh.
Ama keseyim mi?
Kes.
Tamam. Ne kesiyorum? Keseyim mi neyi?
Kes oğlum, kes kes.
Muzla çıkartalım. Ay, muz birazcık zor oluyor ama. Evet, bu kadarcık yeter. Neyse, diğer hamurlar artık bir
E, bitti mi?
Dur, neredeydi? He, şurada kaptaydı. Şunları çıkartalım. Şu meyveleri. Ondan sonra da kapağını örteceğim. Bu hamur kurumasın.
Nerede?
O yüzden demek istedim yoksa. Bunlar da burada kalsın. Bu birazcık daha pişsin. O sırada ben meyveleri şöyle alayım. Ben de o sırada meyveleri alayım. Neyse. Buraya koyayım. Evet. Pişmesini bekleyeyim bari. Bu pişmiştir kesin. Neyse. Şöyle meyveleri de koyabilirim artık.
Ben ateş yakıyorum.
Tamam oğlum. Dikkatli ol, tamam mı?
Ay.
Ama pikniği burada yapsak mı iyi olur.
Tamam, burada yapalım. Zaten piknik dediğin dışarıda yapılır. İçeride ne, ne yapacağız? Neyse, ben bunu buzdolabına koyayım.
Ben bunu buzdolabına koyup geliyorum Yağız Efe. Evet, koydum. Sen, sen de çok tatlı yapıyorsun ateşi.
Evet, açışı ben yaptım.
İşlerin yok değil mi bunlarla? Ben koy, kaldırıyorum.
Kaldır, neden, neden kaldırıyorsun?
İşin, işin varsa alırsın.
Ne işimiz bitti.
Bitti mi oğlum?
Evet.
Aferin benim oğluma.
Hmm.